Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar eşkenar üçgene devam ediyoruz. Geliştirici test biri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A B C üçgeninde A B ve A C birbirine eşit üç kök üç. Şimdi A C uzunluğumuz şurası ve üç kök üçe eşit. Aynı zamanda A B uzunluğu da üç kök üç. Şimdi hem açıortay hem de diklik varsa aslında şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olacak. Ve tamamı üç kök üç. O zaman ikiye bölündüğü zaman üç kök üç bölü iki, üç kök üç bölü iki. Bizden A D uzunluğuyla C E uzunluğunun toplamı isteniyor. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki açılarımız arkadaşlar doksanın karşısında üç kök üç var. Şu açının karşısında ise üç kök üç bölü iki var. O zaman buradaki açımız otuz derece olur. Ve şuradaki açıya da altmış derecelik bir açı kalacaktır. Bizden E C uzunluğu istendiğinden dolayı bu ise otuz derecenin karşısındakinin kök üç katı olacak. üç kök üç bölü ikinin kök üç katını alırsak burada dokuz bölü iki olur. O zaman şu uzunluğu bulduk. Bu uzunluk dokuz bölü iki. Şimdi A D uzunluğuna geçersek aynı şekilde burada da şuradaki açımız otuz derece olacak. O zaman şuraya otuz derece kalır. Çünkü şunun tamamı altmış derece. Yine aynı şekilde burası da otuz otuz olacak. Ee, şurada da yine aynı kuralımız var. Şu uzunluklar birbirine eşit olur. O zaman doksanın karşısında e, toplamda üç kök üç varsa şuradaki uzunluğumuz da yine üç kök üç bölü ikiye eşit. Bizden A D uzunluğu istendiğinden yine şu altmış derecenin karşısındaki uzunluk şu uzunluğun kök üç katına eşit olacak. Buradan da dokuz bölü iki gelecektir. iki tane dokuz bölü ikinin toplamı da bize dokuzu verir. Doğru yanıtımız Adana. A B C eşkenar üçgen D E paralel B C uzunluğu, A E ile E C uzunluğu da altı santim. B D uzunluğu bizden soruluyor. Şimdi A B C eşkenar üçgen, şu açımız altmış derece ve paralellik olduğundan yöndeş açı burası da altmış derece olacak. Şuradaki açı otuz derece ve burası da otuz derece olarak bulunur. Şimdi biz A E uzunluğundan aranılan B D uzunluğuna geçiş yapacağız. Şimdi normalde şuradan bir uzunluk çizersek Normalde açıortay var ve e, e, eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı ve şurası da aslında aynı zamanda paralellikten dolayı doksan derece olacaktır. Şimdi şurası doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç olur. Şurası da üç kök üçe eşit. Şimdi aynı zamanda paralellik var ve bunlar altı altı parçalandığına göre o zaman burası da üç kök üç, üç kök üç paylaşılacak. Ve şuradan geçiş yaparsak şurası yine doksan derece. Ee, şuradaki uzunluğumuz ise altmışın karşısı toplamda A'dan şuradaki uzunluğa kadar, şuraya da H diyelim. altı kök üç ise otuzun karşısında demek ki altı varmış. Aynı zamanda şuradaki uzunluk da bu uzunluğa eşit olacaktır. altıya eşit. Şimdi şurada Pisagor yaparsak şuradaki uzunluğu bulabiliriz. Buraya da x diyelim. X'in karesi eşittir altının karesi artı üç kök üçün karesi. Düzenlediğimiz zaman otuz altı artı yirmi yedi olacak. Bu toplamda altmış üçe eşit olur. X eşittir kökü e, altmış üç. Bu da dokuz çarpı yedi üç kök yedi diye dışarıya çıkacaktır. Doğru yanıtımız Edirne. A D, D C ve A C uzunlukları dört santim. Birbirine eşit. O zaman içeride bir eşkenar üçgenimiz var. Hepsi altmış derece. Ve bir de A B uzunluğu altı kök üç, B D uzunluğu isteniyor. Şimdi şu D noktasından şuraya bir diklik atarsak, şimdi şuradaki açıya da otuz derece kalacaktır. Çünkü tamamı doksan derece. Şuradaki açımız da altmış derece olacak. doksanın karşısında dört varsa otuzun karşısında iki olur. Şuradaki uzunluğumuz ise iki kök üçe eşittir. Tamamı altı kök üçtü. O zaman buraya da dört kök üç kalacak. dört kök üç. Şu uzunluğu silelim. Şurası da dört kök üçe eşit. O zaman şu üçgende bir Pisagor yaparsak şu uzunluğa da x diyelim. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı dört kök üçün karesi. Düzenlersek x kare eşittir dört artı dört kök üçün karesi kırk sekiz olur. X kare eşittir kök elli iki. Bu da karekökü alındığı zaman kök elli iki. Bu da iki kök on üçe eşit. Doğru yanıtımız Bursa.
Dördüncü sorumuz A B C eşkenar üçgen ve A D uzunluğuyla D B uzunluğu eşit. Bu gösterilmiş. B E uzunluğuyla da C F uzunluğu birbirine eşit. D K B yani şu açının değeri kaça eşittir diye sorulmuş. Şimdi burada şunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi şu C F uzunluğu B E uzunluğuna eşit ama çok uzaktalar. Yani bunları bir şekilde eşitliğini başka şekilde belirtmemiz lazım. Şimdi eşkenar üçgende aslında yükseklikler birbirine eşittir. O yüzden biz şu C noktasından D noktasına bir yükseklik inersek bu yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Yani ben B E uzunluğunun yerine şu uzunluğu alabilirim. Dikkat ederseniz burada bir ne çıkacaktır arkadaşlar? İkizkenar üçgen ortaya çıkacak. Şimdi normalde şurası A B C eşkenar üçgen ve diklik varsa şuradaki açımız otuz derece otuz derece açıortay şeklinde bölünür. Ve şuradaki açıya da otuz derece kalır. İki iç açı bir dış açı olacağından dolayı şuradaki açılarımızın her biri on beş dereceye eşit. Şurası da on beş. Şimdi şuradaki üçgende, şuradaki üçgende üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı şuraya x dersek otuz artı doksan artı on beş orası yüz beştir. Artı x eşittir yüz seksen olacak. X de buradan yüz seksenden yüz otuz beş çıkarsa kırk beş derecelik bir açı kalır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Beşinci sorumuz A B C eşkenar üçgen paralellikler verilmiş. E K uzunluğu iki santim, E F uzunluğu beş santim, E D uzunluğu kök üç, A B uzunluğu kaçtır? Yani bir eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu soruluyor. Şimdi şuradaki açımız altmış derece eşkenar olmasından dolayı. Şimdi şuradan bir diklik atarsak aslında dikdörtgen şeklinde buraları parçalayacağız. Şuradaki açımız otuz derece, şuradaki açımız doksan dereceydi. Şuraya da altmış derece kalacaktır. Şimdi E F uzunluğu beş olduğuna göre şuradaki uzunluğumuz beş olacak. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşit. Şu uzunlukta kök üçe eşit. altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısında bir santim vardır. O zaman şu D'den C'ye kadar olan uzunluğumuz altı santim.
Şimdi bir de şu E'den bir doğrusal çekersek şuraya ve şuradan da bir diklik atarsak şurası altmış dereceydi. Şuraya otuz derece kalır. Şurası da doksan derece. O zaman şurası altmış derece olur. Ve e, şurası altmıştı. Paralellikten dolayı yöndeş açıdan burası da altmış olur. Burası da altmış olur. Eşkenar üçgen, o zaman bütün kenar uzunlukları eşit olacak. Burası iki. Burası da iki olur. Karşılıklı uzunluklar eşitti. Burası kök üç ise burası kök üç. altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı bir olur. Toplamda dikkat ederseniz şu B'nin B'den C'ye kadar olan uzunluğumuz dokuz santimdir. O yüzden A B uzunluğu da eşkenar üçgenlikten dolayı dokuz santim olur. Doğru yanıtımız Adana. Son sorumuz A B C eşkenar üçgen. A D uzunluğu D B uzunluğuna eşit. A C K açısı on beş derece ve K C uzunluğumuz iki kök altı, B C uzunluğu kaçtır? Şu A B C eşkenar üçgeninde D noktasına bir uzunluk çizersek bu uzunluk aynı zamanda kenarı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman şuradaki açımız doksan derece olacak. Yükseklik indik. Aynı zamanda eşkenar üçgende yükseklik varsa, eşitlik varsa şuradaki açı da otuz derece otuz derece şeklinde parçalanacaktır. Açıortay olacak burası. Şu üçgeni düşünürsek doksan kırk beş var. O zaman şuradaki açıya da kırk beş derece kalacak. Şimdi biz B C'ye geçiş yapacağız. Ee, kırk beşlerin karşıları birbirine eşit. Şurası da iki kök altı. Hipotenüs uzunluğu iki kök altının kök iki katına eşit. O zaman burası iki kök on iki olur. Bu da iki çarpı kök on iki iki kök üçe eşittir. dört kök üç olarak bulunur hipoten-, hipotenüs uzunluğu. Şurası dört kök üç. Şuradaki açımıza altmış derece kalmıştı. altmışın karşısı burada dört kök üçü gösteriyorsa otuzun karşısında demek ki dört varmış. doksanın karşısında ise otuzun karşısındakinin iki katı olacak. O zaman şu aradığımız B C uzunluğu sekiz santim olarak gelir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.